Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bakın bu şekilde örgülere başlarken lastik yerine kullanabileceğiniz bir örgü modeli anlatmak istedim. Modeli isterseniz bu şekilde sadece etek ucuna uygulayıp üstüne istediğiniz herhangi bir modeli uygulamaya devam edebilirsiniz. Ya da benim burada yaptığım gibi modelin kendisini farklı renklerde ya da aynı renkte yukarıya doğru örmeye devam ederek örgüler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, çok şirin bir örgü modeli oldu. Modelimizin arka tarafının görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi dilerseniz modelimizin ilmek sayılarından da bahsedelim. Modelimizin ilmek sayıları her bir model on sekiz ilmekten oluşuyor. Yani on sekiz, on sekiz, on sekiz olarak ilmekleri atıyoruz. En sona geldiğimizde bütün ilmekleri attıktan sonra artı bir ilmek ilave ediyoruz. Birer tane de her iki başa bırakmak için kenar ilmeği. İlmek sayılarını bu şekilde sizler de ayarlayabilirsiniz. İlmeklerimi atarak hazırladım. Ben şimdi sizlere modelin anlatımını yaparken şöyle iki model üzerinden anlatım yapmak istiyorum. Bunun için bana on sekiz artı on sekiz artı bir ilmek ve iki tane de kenar ilmeği gerekiyor. Şimdi ilmeklerimi attım. Modelimin ön yüzündeyim. Ve şu pıtırcıklı sırayı birlikte yapalım. Öncelikle hadi ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de örelim. İlk ilmeği düz olarak ördüm. Bu kenar ilmeğimiz. Hemen yanındaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeği ve bir tane düz ilmek ördüm yanına. Şimdi devam ediyoruz. Kenarda iki tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü ilmeği şöyle örüyormuş gibi şişimle battım ve bir kez bir ilmek çıkardım. Şişimin başına bir ilmek doladım. Bu ikinci ilmeğim oldu. Aynı ilmekten bir kez daha ilmek aldım. Bu da üçüncü ilmeğim oldu. Artık ilmeğimi serbest bıraktım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Şimdi bu aşamada örgümü çevirdim. Bu çıkardığım üç ilmeği ters olarak ördüm. bir, iki ve üç. Tekrar burada örgümü çevirdim. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. İpimi örgümün arkasına aldım ve bu üç ilmeği bir kez de düz olarak örüyorum ön yüzde.
bir, iki ve üç. üç ilmeği ön yüzde de bir sefer düz olarak ördüm. Geriye döndüm. Şimdi bu üç ilmeği örgünün arka tarafına çevirdiğimde üçünü birlikte şişime alıp topluyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Çevirdim bakın bu şekilde. Tek kalan ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve hafifçe çekerek sıkılaştırdım. İlk pıtırcığımı burada yapmış oldum. Araya üç tane ters ilmek. bir, iki ve üç. Her pıtırcık arasına üç tane ters ilmek örüyoruz. Şimdi üç ters ilmeği ördüm. Dördüncü ilmeğe yine buraya pıtırcık yapacağız. Bir ilmek çıkardım, bir doladım, bir ilmek daha çıkardım. Bir ilmekten yine üç ilmek çıkarmış oldum. Ve ilmeğimi serbest bıraktım. Şimdi örgümü çevirdim. Çıkardığım ilmekleri ters olarak ördüm. bir, iki ve üç. Tekrar örgümü çevirip ön yüze geldim. Ön yüzde de bu ilmekleri düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç. Geriye döndüm. Şimdi geriye döndüğümüzde de bu üç ilmeği üçünü birlikte topluyoruz. Tekrar ön yüze çevirdiğimde bu tek kalan ilmeği de örmeden sağ şişime alıyorum. Ve hafifçe çektim. Bakın ikinci pıtırcığımız da oluştu. Yine araya üç tane ters ilmek. Şimdi bu şekilde beş tane pıtırcığımız olana kadar örmeye devam edelim. Toplam beş tane pıtırcık olana kadar aralarına üçer tane ters ilmek örerek örmeye devam ettim. Buraya kadar ilk modelimizi tamamlamış olduk. Her beş pıtırcıkta bir modelimiz oluşuyor. Şimdi ikinci modele geçiş yaparken son yaptığımız pıtırcığın arasına bir tane düz ilmek ördüm. Ve hemen devamındaki ilmeğe yine pıtırcık yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Şimdi burada örgüyü çeviriyoruz. Arka tarafta bütün ilmekleri, bu çıkardığımız üç ilmeği ters örüyoruz. Tekrar çevirip ön yüzde düz.
Ve tekrar çevirip arka tarafa geldiğimizde de bu üç ilmeği üçünü birlikte ters olarak topluyoruz. üç ilmeği aldım ve ters olarak topladım. Son kez ön yüzü çevirdiğimde de tek kalan ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Araya bir tane düz ördüm. Hemen ikinci pıtırcığımı yaptım. Şimdi yine aralara üçer tane ters örerek beş tane pıtırcık yapmaya devam edelim. Şimdi buraya sonuncu pıtırcığımı da yaptım. Bakın şu iki tane yan yana görünen pıtırcıktan sonra bir, iki, üç, dört, beşinciyi de yaptım. Son iki tane ilmeğim kaldı. Onları da düz olarak örüp sırayı tamamlıyoruz. İlk başlangıç sırasını bu şekilde yapmış olduk. Şimdi örgümüzün arka tarafına gelelim. Arkada ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Bakın sıradaki ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Pıtırcığın arkasına gelen ilmeği de ters örüyorum. Burada üç tane düz ilmeğim var. Ön tarafta aralara üçer tane ters örmüştük. Onların arkasına gelen ilmekleri düz örüyoruz. bir, iki, üç. Pıtırcığın arkasındaki ilmek ters. üç düz, bir ters. Bu şekilde örelim. üç tane ilmeği düz ördüm. Pıtırcığın arkasına gelen ilmeğimi ters ördüm. Yine burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bakın burası da iki modelin birleştiği yer. Bunları pıtırcığın arkasındakini ters, araya bir tane düz örmüştük. Onu da ters ve yine pıtırcığın arkasındakini ters. Modellerin birleştiği yere üç tane ters ilmek örmüş olduk. Şimdi yine üç düz, bir ters olarak devam edelim. Modelimizin arkası sürekli bu şekilde ilmekleri gördüğümüz şekilde örerek ilerliyor. Bu ilk sırada biraz belli olmuyor. Birkaç sıra sonra ilmekler tam olarak belli olacak. Bir ters ve son kalan iki ilmeği de ilkini ters, diğeri kenar ilmeği olduğu için düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi döndük, örgümüzün ön yüzüne geldik.
Kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ilmeğimiz var. Onu da düz ördüm. İki tane ilmeğim oldu. Buraya bir ilmek doladım. Bakın pıtırcığın üzerine düz. Aradaki üç tane tersi de ters. bir, iki, üç. Pıtırcığın üzeri zaten belli oluyor. Düz ilmek. Onu düz örüyoruz. Aradaki üç tane ilmeği de ters. Düz. üç ilmek ters. Yani ilmekleri gördüğümüz şekilde örerek ilerliyoruz. Pıtırcığın üzerine düz ördüm. İlk modelimiz tamamlandı buraya kadar. Şimdi iki modelin birleştiği yere geldiğimizde bakın ortada bir tane düz ilmeğim var. Onu örmeden önce bir ilmek doladım. Bir düz ördüm ve tekrar bir ilmek doladım. Şu iki modelin arasındaki yeri yaptık. Yine bir düz, üç ters olarak örmeye devam ediyoruz. üç ters ilmek ördüm. Pıtırcığın üzerindeki ilmeği düz ördüm. Son iki tane ilmeğim kaldı. Onları örmeden önce bir ilmek doluyorum. Kalan iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi dönüp arka tarafa geçtiğimizde arkada ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Doladığımız ilmekleri de ters olarak örelim. Kenar ilmeği, yanındaki ilmeği ters ördüm. Doladığım ilmeği de bakın ters olarak ördüm. Yanında bir tane daha ters ilmeğim var. Toplam dört tane ters ilmek olmuş oldu. Yani kenar ilmeğiyle birlikte. Araya üç tane düz, bir ters. Sıramızı bu şekilde gördüğümüz ilmekleri gördüğümüz şekilde örerek tamamlayalım. Arka tarafta ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm. Ön yüze sıramın başına geldim. Şimdi yeni sıraya da yine kenar ilmeğini örmeden alarak başlıyorum. Bakın doladığım ilmekle burada kenarda ilmeklerimiz arttı. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki tane düz ilmek oldu. Bu düz ilmeği örmeden buraya bir ilmek atıyoruz.
Bir düz. Şimdi buradaki terslere geldiğimizde ilk iki ters ilmeği birlikte topladım. Bir ilmek eksiltmiş oldum. Kalan ikinci tersi de tek olarak ters ördüm. Bakın, düz gördüğüm ilmeği düz ördüm. Aradaki üç tane terse geldiğimde bunları ikiye düşürüyoruz. İlk ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği de tek olarak yine ters ördüm. Düz, iki ilmeği birlikte ters, bir tane tek olarak ters ördüm. Bakın, pıtırcığın üzerindeki ilmekleri düz olarak örmeye devam ediyoruz. İlk modelimiz buraya kadar. Şimdi aradaki geçiş olan yere geldik. Bakın üç tane ilmeğimiz oldu burada. Bunları örmeden bir ilmek doladım. üç ilmeği düz ördüm. Ve devamına bir ilmek doladım. Şimdi yine ikinci modele başladık. Pıtırcığın üzerindeki düz yürüyen ilmeği düz ördüm. Aradaki üç terse geldiğimde ilk ikisini birlikte ters, kalanı da tek olarak ters. Bir düz, iki ilmeği birlikte ters ve bir tane tek ters. Bu sırada aradaki haroşaları eksiltiyoruz. Son düz ilmeğimi ördüm. Bakın ilmek doladığımız yere geldik. Buraya bunları örmeden önce yine ilmeği doladım. iki ilmek düz, modele dahil bunlar. Bir de kenar ilmeğini örerek sırayı tamamladım. Hemen şöyle sıranın sonunda modelimize bakalım. Bu aşamaya geldik. Şimdi arka tarafta yine ilmekleri gördüğümüz şekilde örelim. Ön yüze sıranın başına gelelim. Şimdi ön yüze sıranın başına geldim tekrar. Bu sırada şimdi eksiltme yapmıyoruz. Sadece arttırma yapıyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Devamında bakın üç tane düz ilmeğimiz oldu. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmeği düz ördüm. Ve bir ilmek doladım. Bir arttırma yaptım yine burada. Artık eksiltme yapmıyoruz bu sırada. Sadece arttırmaları yapıyoruz. Bir düz, aradaki iki tane ters ilmeği ters olarak ördüm. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki tane ters.
Bir düz, iki ters ilmek ve bir düz ilmek. Bakın buraya kadar yine ilk modelimizi yapmış olduk. Şimdi aradaki geçiş olan yerdeyiz. Önce bir ilmek doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Yine aynı işlemlere devam ediyorum. iki ters, bir düz. Bu sırada sadece arttırma işlemini yaptık. Eksiltme yapmadık. Ben yine kenardaki arttırma yerine geldim. Önce bir doladım. Sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Sıramın sonunda örgümün görüntüsü. Şimdi arkada yine ilmekleri gördüğümüz şekilde örerek ön yüze sıranın başına gelelim. Ön yüze sıramın başına geldim. Kenar ilmeğini örmeden alarak sıraya başladım. Devamındaki bir, iki, üç, dört tane ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte beş tane ilmeğim var. Bir doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bakın arada iki tane tersimiz vardı. Bu iki ters ilmeği birlikte topladım. Ters ilmekleri bire düşürdük. Bir düz, iki ilmeği birlikte ters. Bir ilmek düz, iki ters ilmeği de birlikte ter, topluyorum ters olarak. İki tersi birlikte ve bir düz. Buraya kadar ilk modelimizi yaptık. Bakın aradaki geçiş yeri. Bir doladım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aradaki ilmeklerimiz de yediye çıktı. Hemen devamına tekrar bir ilmek doladım ve aynı işlemi burada da devam ediyorum. Bir düz, iki ters ilmeği birlikte topluyorum. Bir düz, iki tersi birlikte topluyoruz. Son düzümü ördüm. Yine arttırma yerine geldim. Bir doladım. Kalan ilmeklerin hepsini düz örerek sıramı tamamlıyorum.
Sıramın sonunda modelimizin görüntüsü. Şimdi arka tarafta yine ilmekleri gördüğümüz gibi örerek ön yüze sıranın başına gelelim. Ön yüze sıranın başına geldim. Bakın sıranın başında modelimizin görüntüsü. Kenar ilmeğimi aldım. Devamındaki bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeği ile birlikte altı tane ilmeğim oldu. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ters örüyorum. Bu sırada sadece arttırma yapıyoruz. Eksiltme yapmıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. İlk modelimizi bu şekilde halledelim. Bakın. Arttırmayı yaptık. Aralarda eksiltme yapmadık. Tekrar ortadaki arttırma yerine geldiğimizde bir doladım. Şimdi buraya ilmeği doladım. Araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz ilmek ördüm. Bakın aradaki düz ilmeklerimiz dokuza çıktı. Şimdi yine bir ilmek doluyorum. Kalan ilmekleri de gördüğüm şekilde örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Tekrar arttırma yerine geldik. Bir doluyoruz. Kalan ilmekleri de düz olarak örüp sırayı tamamlıyoruz. Arka tarafta yine ilmekleri gördüğümüz şekilde örelim. Ön yüze sıramızın başına gelelim. Ön yüzde sıranın başındayız tekrar. Bakın modelimiz de bu aşamaya kadar geldi. Yeni sıraya yine kenar ilmeğimi alarak başladım. Devamındaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeği ile birlikte yedi ilmek. Bir doladım. Sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi artık bu sırada yine eksiltme yapıyoruz. Arttırdım ilmekten sonra bir tane düz ördüm. Şimdi bu ters, bu düz ve bu ters. Yani üç ilmeği birlikte ters olarak topluyorum. Bir tane düz ördüm. Yine üç ilmeği birlikte ters olarak topladım. Kalan bir tane düz ilmeği de düz ördüm. Buraya kadar ilk modelimizdi.
Şimdi arttırma yerine geldik. Yine ilmeğimi attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ortada da on bir tane düz ilmeğim oldu. Devamına yine bir ilmek attım. Bir düz ördüm. üç ilmeği üçünü birlikte topladım. Bir düz ve yine üç ilmeği birlikte topladım. Bir tane de düz ilmek ördüm. İkinci modelimizi de yapmış olduk. Şöyle bakalım. Son ördüğüm düz ilmekten sonra bir ilmek attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, kenar ilmeğiyle birlikte yedi tane de düz ilmek ördüm. Sıramın sonunda modelimin görüntüsü. Şimdi arkada yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Ön yüze sıranın başına geleceğim. Ön yüze sıramın başına geldim. Yine kenar ilmeğini alarak başladım. Devamındaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kenar ilmeğinden sonraki yedi ilmeği düz olarak ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte sekiz. Bir kez ilmek doladım. Şimdi bakın sıradaki ilmeğimin yönünü çevirdim. Bu üç ilmeği birlikte, pardon iki ilmeği birlikte düz olarak topladım. Bir tane düz ilmek, iki tane düz ilmeğim kaldı. Bunları da ön taraftan batıyorum. Sağa doğru kesiyorum. üç ilmeğe düşürdük modelimizi. Şimdi bir doluyorum. Araya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane düz ilmek ördüm ve tekrar bir ilmek doladım. Şimdi yine burada eksiltme yapıyoruz. İlk ilmeğin yönünü çevirip yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kesiyoruz. Araya bir tane tek olarak düz ilmek, kalan iki tane ilmeği de ön taraftan batıp sağa doğru kesiyoruz. Bakın üç ilmeğe düşürmüş olduk modeli. Bir doladım. Kalan ilmeklerimin hepsini düz örerek sıram, sıramı tamamlıyorum. Bu da modelimizin son sırası oluyor.
İlk modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen bakalım. Eğer sadece bu modeli lastik olarak çalışmak istiyorsanız bu aşamada bırakıyoruz. Arka tarafta bütün ilmekleri ters örüp üstüne ön yüze geldiğimizde istediğimiz herhangi bir modeli uyguluyoruz. Eğer burada yaptığım gibi aynı modele devam etmek istiyorsanız ve farklı renkte yapmak istiyorsanız burada arka tarafta ikinci rengimizi bağlıyoruz. Şimdi ikinci bir renk hemen buraya bağlıyorum ben. Kenardan ikinci rengimi bağladım. Çok renkli yapmak isteyen arkadaşlar için burada arkada rengimizi değiştirdik. Arka tarafta bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp ön yüze sıranın başına ilerliyoruz. Arkada bütün ilmekleri ters olarak örüp sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüze geldiğimizde burada ilk başta yaptığımız işlemleri tekrar ediyoruz. Hemen kısaca kenardan hatırlayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğe de ilk pıtırcığımızı yapıyoruz. Bakın üçüncü ilmekten bir ilmek aldım, bir doladım, tekrar bir ilmek aldım ve geriye döndüm. Çıkardığım üç ilmeği arka tarafta ters olarak ördüm. Tekrar örgümü çevirip ön yüzde de üç ilmeği düz olarak örüyoruz. Çevirip arka tarafa geçtiğimizde de bu üç ilmeği birlikte topluyoruz. Tekrar ön yüze çevirip ilmeği, tek kalan ilmeği de örmeden sağ şişimi alıp hafifçe de çekerek ilk pıtırcığımı yapmış oldum. Araya üç tane ters ilmek, bir, iki, üç. üç tane ters ilmeği ördüm. Yine dördüncü ilmeğe pıtırcık yapıyorum. bir, doladım iki, tekrar ilmek çıkardım üç. Çevirdim. Arka tarafta ters olarak ördüm üç ilmeği. Çevirip ön yüzde düz olarak ördüm. Tekrar çevirip arka tarafa geldiğimde de üçünü birlikte ters olarak topladım. Son kez çevirip ön yüze geldiğimizde de örmeden sağ şişimi aldım ve hafifçe de sıkılaştırıp pıtırcığımı oluşturdum. Yeni modelimize de bu şekilde devam ediyoruz. Altta yaptığımız işlemleri tekrarlayarak yukarı doğru örmeye devam ediyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.